Evet sevgili dostlar, Kasım ayının son gündemini değerlendirmek için karşınızdayız. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti haftan?
Teşekkür ederim.
Çok hızlı gibi.
İyiydi.
Sanki dün çektik gibi değil mi?
Aynen, evet. Doğru. Yani vakit hızlı geçiyor.
Hızlı bir gündem. Aynen.
Evet.
Bugün bayağı yağmur var.
Evet. Bayağı ıslandık hatta biz buraya gelirken.
Buraya gelirken Aynen. Ama şu an çekim yapabilecek durumda olduğunu düşünüyorum. Doğru mu?
Doğrudur.
Okey. Hızlıca başlayalım. Evet.
Evet, gündemimizi sayayım öncelikle. Terim fonu ve TikTokçu kadın.
<laughs>
<laughs> Bu başlık bu mudur yani? <laughs> TikTokçu kadın.
TikTokçu kadın iyi. Güzel. Ne diyelim? TikTokça mi?
Evet, bunlar.
Evet.
Tespiti ise şu. Yaşadığı fenalıkların gelişini öngören onları gücünden etmiştir.
Şimdi burada zaten bolca stoacı tespiti paylaşacağız muhtemelen. İlkini Seneca'dan.
Aynen bu tam senin şeyin, görüşünü temsil eden bir cümle.
Evet. Aynen öyle. Şimdi gündemden başlayalım. Bir terim fonu. Vallahi ben birkaç gün bu olayların ne olduğunu pek anlayamadım. Sen benden daha çok takip etmiş bile olabilirsin ama bugün nedir ne değildir diye baktım. Şöyle bir şey var. Bir tane bankacı kadın İstanbul'da Florya şubesinde çalışıyormuş galiba daha önce.
Evet.
O yüzden çok fazla futbolcuyu falan tanıyor.
Hı hı. Rezdan mıydı kadının adı, öyle bir şey.
Neyse, kadının adı çok önemli değil. Genelde futbolculardan oluşan bir çevreyi milyonlarca dolar, 50 milyon dolar olduğunu söyleyenler var. Daha fazlası hatta. Dolandırıyor. Bu dolandırıcılık yöntemi şöyle işliyor anladığım kadarıyla. Kadın dolar üzerinden ciddi paralar topluyor. Ki bu doların kaynağı da genelde futbolcular ve futbolcuların çoğu emekli futbolcular. Bir iki tane var herhalde emekli olmayan. Muslera gibi falan. Bunlardan aldığı paralara çok ciddi faiz vaat ediyor. Şimdi bence burada birkaç tane problemli yer var. Beni bölebilirsin. Birincisi, neredeyse paranın tamamı, neredeyse değil hatta tamamı elden teslim edilmiş.
Ama Arda Turan faiz değil, ticaret yapacağını söyledi bana diyor ya.
Ya şimdi böyle kötü konuşmak istemem ama ticaret yapacağını söylese bile bunun batma ihtimali var. O zaman niye dava açıyorsun kadına?
Ve bu paraları
Ticaret böyle bir şey değil ki. Neyse. Birincisi paraların neredeyse tamamı elden teslim edilmiş ve böyle peçeteden ve bozma kağıtlara şöyle paralar alındı, şu kadar yatırıldı, faizi şöyle olacak diye ibareler düşülüp imza atılmış. Günümüzde böyle bir şeyin bu kadar basit şekilde yapılabilmesi çok enteresan gelmiyor mu sana da?
Aynen evet. Ama yani işte kadın güven telkin etmiş işte Fatih Terim'in yanında durarak işte hatta fotoğrafları var Fatih Terim'le beraber.
Ya yıllarca bu kadın
Baba kız ilişkisi böyle hani yakın o derecede yakın olduğunu söylüyorlar.
yıllarca bu kadın Fatih Terim'in mali yönetimini yapmış ve çok uzun senelerdir tanıyorlarmış zaten ve bir şekilde güven oluşturmuş. Doğru. Mevzunun Fatih Terim fonu olmasının, yani adının Fatih Terim olmasının sebebi olarak da Fatih Terim benimle hiçbir alakası yok diyor. Kadın da işte güven telkin etmek için onu söyledim diyor ama Fatih Terim'in para aldığını söyleyenler de var. Bayağı ortaya karışık bir şey çıktı.
Yani bugün evet çıkan bir habere göre kadının hani dosyalarında Fatih Terim'in de para verdiği ve işte meblağını şu an tam hatırlamıyorum ama
Evet. Neyse, çok önemli değil yani, her türlü haber var. Yani karışık bir şeye benziyor. Birincisi, böyle bir parayı elden vermek çok enteresan değil mi? Biz böyle bir parayı rüyamızda bile görmedik ama gidip yani çantalar dolusu milyonlarca doları elden verebilmek, yani böyle bir sistemin olabilmesi bile çok saçma. Dolandırıcılık geliyorum demiş neredeyse. Çok enteresan değil mi? Hatta ben böyle paranın elden verilebildiğini bilmiyordum açık konuşmak gerekirse. Ya mesela ben 10 milyon dolarlık bir malikane aldığım zaman gidip çantayla satın alabiliyor muyum?
yani bilemiyorum ben de.
Çok enteresan gerçekten. Birincisi bu beni şaşırtan.
Evet.
İkincisi bu karmaşık ilişkiler ağı dediğin gibi. Fatih Terim haberim yok diyor. Biri diyor Fatih Terim'in adına kuruldu aslında. Bu insanların dolandırılmasında onun da parmağı var. İşte bazı futbolcular paralarını alabilmiş, bazıları alamamış, bazıları şikayetçi. İşte şey diyorlar, Semih Kaya'ya 1 milyondan daha fazla faiz ödemesi yapmış ve bunun ödemesini Emre Belözoğlu Arda Turan'dan aldığı paralarla yapmış falan. Ortalık karman çorman.
Aynen.
En önemlisi de ya bir şey, ben her zaman söylerim, sana da söylerim. Bir şey gerçek olamayacak kadar iyi görünüyorsa gerçek değildir. Böyle bir dünya olabilir mi? %40, %50 döviz faizi. Ulan Amerika neden peki %1'de tutuyor bu faizi? Avrupa hatta daha düşük. Yani insanın biraz düşünmesi lazım. Yani böyle bir şeyin olabileceği şey diyorlar ya hani, elimde satılık Boğaz Köprüsü var. Buna inanmak gibi bir şey gelmiyor mu sana da?
Bu aralar bence bu tarz şeyler çok oluyor. Yani insanlar çünkü kolay yoldan para kazanmak istiyorlar. Ve hani bu tarz
Ama bunlar sıradan insanlar değil bak.
Evet, bunlar zaten çok iyi paralar kazanan insanlar. Yani bu bir gözü doymazlıkla dediğin gibi yani çantalarla taşınabilecek miktarlardaki paralardan bahsediyoruz.
Evet.
Veriyor ve daha çok para kazanmak için. Ya zaten sen kazanıyorsun yani.
O şöyle, o şöyle, seninle onu daha önce konuştuk. Burada da anlatayım. Biri Arda Turan'ın kaptırdığı parayı hesaplamış. Demiş ki Arda 80 yaşına kadar yaşasa, ay ay bölmüş.
7 yani 700 küsür bin lira aylık harcayabiliyor.
Evet.
Sadece o parayı. Yani öyle meblağlardan bahsediyorsun ki ya daha neyin parasını kazanma peşindesin?
Yani deli para.
Demek ki insan gerçekten bu maddi noktada, ya insan dememek lazım. Bazı insanlar doymaz olabiliyor.
Ülkenin %70'i yoksulluk sınırında. Yani bilmiyorum.
Ya ülkede iki kutup var zaten. İşte bir böyle paraları saçabilecek bir güruh da var. Ama dediğin gibi ekmek bulamayanlar da var. Bu dünyanın pek çok yerinde böyle. Ben onları hani dünya şey Türkiye bu kadar fakirken parasını yatırım yapmayın falan o noktada demiyorum.
Hayır, ülke gündemine bu kadar düşüp bu şekilde bunların konuşuluyor olması yani
Ya çünkü ilgi çekici bir şey. Ya ilgi çekici bir şey. Ya o yüzden konuşuluyor. Ben bunun konuşulmaması gerektiğini söyleyenleri de anlayamıyorum yani. Ne konuşalım ki peki?
ya konuşulmasın demiyorum da
İnsan fıtratı bu. Öncelikle insan fıtratını bir anlamak lazım. Biz buyuz. Bunların konuşulmasını isteyen güruh çok daha fazla talep ediyor. Talep istenen şey dolayısıyla konuşuluyor. Konuşularak.
bunlar bir mağduriyet yaşamış gibi üzülmek işte ben o açıdan diyorum.
Hayır, ben hiç öyle bir şey düşünmüyorum. İnsanların %99'unun da öyle düşündüğünü, hatta pek çoğu ben internette yorumlarda da gördüm. Çok mutlu olmuş durumda. Oh olsun diyorlar. Ve onu kıskançlıktan da diyebilirsin. Dolandırılan insanların karakterini sevmeme de diyebilirsin.
Ya onu da demem de.
Ama böyle bir şey var. İnsanlar bunu hani onlara üzülerek bakmıyorlar. Sadece ilgi çekici bir olay olduğu için ilgilerini çekmiş durumda. Ama bunu böyle kısaca özetlemek gerekirse gerçekten insanların doymazlığını, insanoğlunun doymazlığını. Mesela ben şöyle düşünüyorum. Benim o kadar param olsa bugün iş yerini kapatırım. Bugün iş yerini kapatırım. Güzel bir köyden kendime bir ev alırım. Daha sonra orada ömrümün sonuna kadar rahat, mutlu, mesut yaşamaya çalışırım gibi geliyor. Ama acaba o seviyeye geldikten sonra böyle düşünülemiyor mu? Bekara karı boşamak kolaydır. Belki böyle bir şey de var.
Bir de bu sisteme verilen bir ad var galiba değil mi Cengiz? Sen bana daha önce bu olaydan bağımsız olarak anlatmıştın başka bir konuyla.
Ponzi şeması mı diyorsun? Ama bu bak bu
Evet. Yine ünlü bir fenomen böyle dolandırdı ya.
çok var bunlar. Çok var.
İşte bu ara çok var gündemde bu.
İşte Türkiye'nin ilk gündemine bu Titan olaylarıyla düşmüştü 90'lı yılların sonunda. Ya Ponzi şeması bile değil. Bu o kadar basit bir dolandırıcılık ki. Zaten ona gelecektim. Yani pek çok insan bu dolandırıcılığa düşenlerin zekasını da sorguladı. Ya futbolcular nasıl böyle bir şey olabilir? Kadın elden senden milyonlarca dolar para alacak. Ve hiç olmayan bir faizi vermeyi sana taahhüt edecek. Sen nasıl buna güvenip de paranı verebilirsin? O yüzden insanlar buna da çok şaşırdı. Ya Ponzi şemasında şöyle. Belli bir parayı toplamaya başlıyorsun ve diyorsun ki mesela sana diyorum ben 3 kişiyi buna abone yaparsan işte ondan aldığım paralardan sana bir ödeme yapacağım. Kar payı alacaksın. Bunu gerçekten de yapıyor.
Ama belli bir seviyeye kadar bunu sürdürüp genelde insanların tamamının parasını alıp gidiyorlar.
Sistem tıkanıyor bir yerde muhtemelen.
Sistem tabii belli bir yerde tıkanmak zorunda. Eğer sistemi devam ettirmez sadece paranı verirsen direkt dolandırılmış oluyor gibi bir şey var ortada. Bu öyle bir şeydi. Bu çok basit bir dolandırıcılık ve insanların ilgisini çeken kısım da dediğim gibi ya bu kadar basit bir dolandırıcılığa bu insanlar nasıl düştü? Bu kadar göz önünde olan insanlar. Ve ikincisi de ya bu herifler bu paraları daha ne kadar arttırmak istiyor? İnsanoğlu neden bu kadar gözü doymaz diye de baktılar. Çok uzatmayalım. Senin diyeceğin var mı?
Bir şey, evet bir şey diyeceğim. Şimdi konumuyla belki dağıtmış oluyor olabilirim ama madem böyle az önce dediğin gibi işte villayı almak için işte çantalarla para götürülebiliyormuş.
Bilmiyorum onu.
O zaman Dilan Polat niye mesela kara parasını aklayamadı bu şekilde?
Bilmiyorum dedim. Bak Dilan Polat'la alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Tamam mı? O gündemken podcast yapsaydık o zaman bakardım ama dolayısıyla bir şey diyemiyorum. Onlar neden hapiste?
İşte kara para aklamadan. Yani güzellik merkezi üzerinden satış yaptıkları kremler ve kozmetik ürünleri aslında, evet aslında hani onu satmayıp ama satıyormuş gibi ürünleri gösterip o parayı piyasaya sokup.
Biliyorsun değil mi yani şu an? Ha. Peki parayı nereden, o kara parayı nereden buluyorlarmış?
Vallahi bilmiyorum.
Kesin biliyorsan söyle.
Tam onu bilmiyorum. Uyuşturucu falan diyorlar.
Diyorlar.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Çok enteresan. Yani kara para aklanmasını engellemek için zaten böyle belli işlemleri. Ya şöyle söyleyeyim ben sana. Sen 10 milyon dolara malikane alsan yarın. Sıradan atıyorum bir fotoğrafçısın. Muhtemelen yani düzgün çalışan bir vergi sistemi varsa bunu inceleyecek ve sana soracaktır. Ya nereden buldun bu parayı?
Evet.
Eğer bu sistem yoksa her şeyi yapabiliyorsun zaten. Ya Amerika'da bunu yapabilir misin?
Neyse.
İki tarafı da tutuklarlar. Anında. Yani düzgün çalışan bir sistemde böyle dolandırıcıların olması çok mümkün değil. Ya sistem biraz enteresan. Bu konuyu bu şekilde aynen züğürdün çenesini yorma şeklinde kapatalım bu konuyu.
Paramız yok, <laughs> derdimiz yok gibi bir durum. Tamamdır.
Evet.
İkinci gündemimiz şu TikTok'tan para kazanan,
Hı hı.
düğmelerini açarak para kazanan <laughs> gömlek düğmelerini.
Kadın. Şimdi bu mevzuyla alakalı daha uzun konuşmak istiyorum ama daha kompakt.
Nasıl tarif edeceğimizi de bilemedik yani gündemin ismini.
Kompakt. Ya kadın memesini açıyormuş. Ya tamamen açmıyor galiba da. O konuda tam hakim değilim. İzlemedim videoları. Ama TikTok'taki dayılar da muhtemelen bunun. Sen mi göstermiştin o kadını bana? Sen göster.
Evet ben.
TikTok'taki dayılar malum böyle çok basit bir tespitle Türkiye cinsel açlığın Afrika'sıdır diyorlar ya. Onun gibi bunlara düşüyorlar ve tek bir yayında işte binlerce hatta 100 bin lira falan para kazanıyormuş.
100 bin, 100 bin TL.
Kadın evli aynı zamanda değil mi?
Kocası da yanında videolarda. Sen onu gördün mü bilmiyorum.
Çok enteresan. Yani şöyle yine ilgi çekici bir şey. O yüzden yine gündemde. İnsanlar şaşırıyor. Ama bence burada sıkıntı olan şey şu.
Burada ahlaki bir sıkıntı var mı?
Var bence.
Var. Şimdi ben kadını bir profesyonel olarak görüyorum, tamam mı? Hatta kocası da çok profesyonel. Hani ona isim koymayayım ama bunlar para kazanmak için bu işi yapıyor. Bu işin ahlaksızlığını profesyonel olarak insanlardan para çekmek için yapıyorlar diyelim. Ben bunların etik olarak çok büyük bir sıkıntı çıkardığını da düşünmüyorum. Ama bunlara bu paraları verenler, bunları izleyenler, hani diyorlar ya hırsızın hiç mi kabahati yok? Ya bu kadına 100 bin lirayı kazandırdığı için zaten kadın o saçma sapan şeyleri, hareketleri yapıyor o yayında.
Evet.
Bir talep olmasa öyle bir kadın olmayacak. Bir de yine enteresan şeylerden biri. Güzellik algılarını da alt üst eden bir yapısı var bence. Bu TikTok'ta böyle enteresan şeyler çokmuş zaten. Hani biz takip etmediğimiz için, belki de yaşlı olduğumuz için bunları çok bilemiyoruz ama bu da gün yüzüne çıkan enteresan olaylardan biri. Benim konuşmak istediğim nokta şu. Sen de bu arada istediğin yerde girebilirsin. Bir, kadını tutuklamışlar.
Saldılar.
Tamam, çok önemli değil. Kadını tutuklamışlar ya da ifadeye çağırdılar.
Aynen.
Ulan böyle bir suç mu var?
Gözaltı.
Meme açma suçu mu var anayasada?
Evet. Belki şey vergini ver diyorlardır.
Bir
Resmiyete dökmek <laughs> istiyorlardır.
olabilir. Ver. O da maliye çağırmış olması lazım.
Paralı. <laughs>
Şimdi bak. Bunu birazcık daha felsefi tarafa çekecek olursak. Ben bunu şöyle görürüm. Ben Sam Harris'in İnancın Sonu adlı kitabının galiba şeyini yaptım mı onu bilmiyorum. Ha, şu an emin de olamadım. İnancın Sonu adlı kitabını burada anlatmıştım. Podcast olarak. Orada Sam Harris'in çok güzel bir tespiti var. Kurbansız suç düşüncesi. Kurbansız suç. Bu şu demek. Kendi dışındaki, çevresindeki insanlara kayda değer bir zarar vermemesine rağmen toplum tarafından, devletler tarafından suç olarak görülen fiiller. Bu diyor aslında dinlerdeki günah düşüncesinin anayasalara, kanuna geçmiş hali. Birkaç örnek vereyim mesela. Mesela esrar içemiyor değil mi insanlar şu an? Yasak. Halbuki sigaradan çok bir zararı yok da neyse. İnsan evinde esrar içse ve türlü enteresan fantaziler yapsa ya da kumar oynasa kendi. Ne yapıyoruz? Gidip evini basıp bu insanları tutuklayabilir değil mi devlet?
Evet.
Ya da emniyet kemerini takmıyorum. Emniyet kemerini takmadığım için cezası var mı? Başkasına ciddi bir zararım var mı? Neredeyse sıfır. Başkasına zararlı olma ihtimali yok. Devlet sözde beni benden koruyor. Bu tamamen dinlerle alakalı bir şey. Bir, Dinler yapıları gereği bireyselliğe tahammül edemezler. Bireysellikle çelişen şeyler. Dolayısıyla insanların böyle tamamen bireysel, özgür davranışlarını kısıtlama eğilimine gidiyorlar devletler. Mantıklı bir şekilde düşündüğün zaman ne kadar saçma olduğunu anlayabiliyorsun. Ama bu işte binlerce yıldır, yüzlerce yıldır devletlerin içinde olan, içgüdüsünde olan bir şey.
Ama ben bu kumar ve esrarla alakalı aynı şeyi düşünmüyorum. Yani emniyet kemeri öyle olabilir. Evet, doğru bir örnek bence ama hani diğerleri topluma da zarar verebilir.
Hı hı. Verebilir diye bir şey diyemezsin sen. Bak bu şöyle. Ben herhangi bir şey yapıyorum. Atıyorum bıçak kullanıyorum. Ama bu bıçakla kendime de zarar verebilirim. Başkalarına da zarar verebilirim. O zaman bıçak kullanmayı yasaklayalım gibi bir şey bu. Devletin görevi belli şeyleri yasaklayarak onu engellemek değildir. Eğer ortada bir suç varsa münferit olarak o suçu engellemektir. Yani bizim ülkede olduğu gibi 3 kilometrede bir polis noktası koyup suçluları yakalamak değildir. Ne yaparsın burada çoluk çocuğu da korkutabilirsin. İnsanları da tedirgin edersin. Bu polis devletlerinde olur. Eğer suçlu biri varsa gider istihbaratında, polisinde takip eder, onu yakalarsın. Yani onu engelleme dediğin şey böyle bir şey değil. Bu sağlıktaki böyle hıfzıssıhha enstitüleri gibi engelleyici tedbirler alınabilecek bir durum değil. Bu tamamen kurbansız suç düşüncesi. Bu kadından bahsediyordum. Ona devam edeyim. Şimdi bu kadın, enteresan oldu. Bu kadın TikTok'ta göğsünü açıyor bir kısmını diyelim. Göğsünü açıyor. Ve bir kısım da bunu izliyor ve buna para veriyor. Bu arada para verenler de suçlu değil. Onları da suçlayamazsın. Ahlaki olarak belli noktada eksikler olabilir ama suç değil bu. Şimdi biz devlet olarak insanlar bize bunu şikayet ettiği için gidip bunu tutukladık. Ama ortada suç yok.
Zaten o yüzden ceza almamış Cengiz.
Ama bunun ceza alanları da var. Örneğin sosyal medyada insanlar belli bir konuda tepki gösterdiği zaman çok defa insanların tutuklandıklarına şahit olduk. Özellikle ifade özgürlüğü noktasında hiçbir suç yok ortada. Görmedik mi yani ülkede?
Evet.
Kurbansız suç düşüncesinin en önemli örneklerinden biri bence bu kadının tutuklanması oldu. Bu gündemi de burada almış olalım.
Ya zaten ben de fikrimi söylemiş olayım. Yani kadının yaptığı hani ahlaki olarak değerlendirilebilir. Ama dediğin gibi bir suç değil. O zaman yani beden işçisi olarak çalışan <laughs> kadınların yaptığı da suç. Yani bu hani ülkemizde illegal olarak yapılan, ay pardon özür dilerim, legal olarak yapılan, hatta izlemiştik ya pavyon belgeseli.
Legal olarak yapalım. Özledik.
Orada
Au.
Orada da böyle artist, <laughs> herkese artist yazıyorlardı ya altında tanıtmak için.
Aynen.
<laughs> Oradaki artistler de mesela bu işi yapıyorlar. Yani bu bir suç değil.
Ama pek çok insana göre bak, özellikle dindar insana göre bu suç, biliyor musun? Neyse, bu konuyu çok uzatmayacağım. Bununla alakalı ama ekstra bir podcast yapılabilir. Yaparız, yapmayız. Orası ayrı konu ama yapılabilir.
Ya şöyle, bu bir suç değil ama benim mesela hani bunları izlediğimde bile böyle bir irite olduğum bir durum bu mesela.
Ama senin irite olmaman yani veya olup olmaman bir suç kapsamını belirleyemez.
Tabii tabii. Yok,
Zaten ifade özgürlüğü biraz seni irite eden bir şeydir. Yoksa herkesin aynı şeyi söylediği yerde bir özgürlükten, ifadeden bile bahsedemezsin. Biraz irite edecek seni.
doğru.
Biraz örseleyecek.
Evet. Ama sonuçta ben oraya giden insanlara mesela ben o ortamda bulunamam bile.
Sen bulunmazsın. Kimse seni zorlayamaz zaten.
Heh, rahatsız olurum ama bulunan insana da bir şey demem.
Pavyondan bahsediyorsun. Evet.
Evet, aynen. Evet, misal dedim yani hani oradan oraya geçtik ama evet, aynen.
Ortamı karışmasın. Evet.
O yüzden yani o kadın hatta ifadesinde şey demiş ya işte 9 bin lira kira ödüyoruz işte.
Bilmiyorum ne dediğini. Hayat şartları. Bizi bu hale düşürenler utansın.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Dediğin gibi mesela o pavyondaki kadınlar da bunu profesyonel bir iş olarak gördüklerinden bahsediyorlardı belgeselde.
Tabii tabii.
Hepsi o şekilde söylüyorlardı.
Bak çok doğru bir noktaya parmak bastın. Ne diyor mesela kadın orada?
Evet.
Ya o bir şey olacağını zannediyor. Masasına gidiyoruz adamın ama diyor onun parasını yeme.
Bizim amacımız heh,
Amaç onun parasını yemek. Kendine ve pavyona para kazandırmak. Ama onu orada kaz gibi yoluyorlar. Tamamen profesyonel.
evet. Ve adam bunu aslında bile bile gidiyor giden de oraya.
Evet. Aynen öyle.
Ha, müptezelleri var.
Bile bile gidiyor değil. Belki bilmeyen de vardır.
Ha, bilmeyen ama böyle hani müdavimleri izledik, belki ondan dolayı olabilir.
Aynen. Çoğu öyle dediğin gibi.
Evet.
Tamam. Diğer konuyu da geçip yarım saat olmadan bitirmek isterim.
Bu bir tespit. Seneca'nın. Böyle mi okunuyor?
Seneca'yı sever. Seneca enteresan bir adam ama şu an Seneca'nın hayatını anlatmayalım.
Seneca.
İyi bir stoacıdır. Hayatı bazen bununla çelişse de sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Oku bakalım. Ne oku?
Yaşadığı fenalıkların gelişini öngören onları gücünden etmiştir.
Onları gücünden etmiştir veya onları gücünden eder. Bak ben bu sözü ya stoacılığa merak sardığım dönemde ilk okuduğum zaman gerçekten beni etkileyen şeylerden biri olmuştu. Çünkü mesela insanlara genelde her şeyi iyi tarafından bakmayı öğreten bir kültürümüz var. Belki stoacılığın en temel mevzularından biri insanların kötümserlik olarak bile görebileceği şeylerden biri işte bu mevzu. Yani başına gelen fenalıklar, hayatında karşına çıkabilecek zorluklar, kötü şeyler, bunlara önceden düşünerek veya okuyarak hazırlanıp bunlar başına geldiğinde de bunlara hazır olarak göğsünü gerebilmek. Stoacılıktaki en önemli şeylerden biri. Seneca'nın bu sözü de Mesela kendi hayatımıza da uygulayabileceğimiz en önemli stoa prensiplerinden biridir. Şimdi benim başıma gelmesi muhtemel birkaç sıkıntı var. Bu sıkıntılar birden benim başıma geldiğinde paniğe kapılma ihtimalim, doğru düzgün onlara karşı mukavemet gösterememe ihtimalim, tavırlarımı, davranışlarımı ayarlayamama ihtimalim epey fazla. Ve beni psikolojik olarak da çok yıpratır. Ama daha önceden bu şekilde başıma gelebilecek kötü olaylarla alakalı pratik yaparsam, hatta stoacılıkta çok önemli şeylerden biridir. Kendi ölümünü düşünme. Memento mori kavramı var ya, hatta millet orasına burasına dövme yaptırıyor.
Hı hı.
Nereden geldiğinden bile pek çok insanın haberi yok. Stoacılığın en temel prensiplerinden biri olan bu söz pek çok insanın aslında hayatını çok daha verimli, sakin, itidalli yaşamasına sebep olabilecek şeylerden biri olarak görüyorum. Sen bunu aynen hiç hiç senlik.
Hiç benlik değil. <laughs> Hiç benim yapabileceğim bir şey değil bu.
Aynen ben de aynı fikirde. Yapabilecek yani senin fıtratına biraz ters ama istersen yapabilirsin. Şimdi devam ettireyim, devam ettireyim.
Zor bence. Yapılması zor bir şey.
Başıma gelebilecek herhangi bir olumsuz şeye karşı pratiğimi yapıyorum. Dolayısıyla o olumsuz şey başıma geldiğinde onu pratiğini yaptığım için ona çok daha mukavemetli halde tepki koyabiliyorum. Göğsümü gerebiliyorum ve daha sonraki süreçte yapmam gereken adımları çok daha kolay atabiliyorum. Zaten önceden planlamışım.
E bu başıma aniden bir şey geldi. O zaman ne olacak? Ne yapıyor?
O zaman da ya
Bunun planı ne <laughs> sonun?
aniden de gelebilir. Stoacılıkta önemli olan erdem. Birincisi bu benim erdemli olmamı etkiliyor mu? Veya bu benim hayatımı nasıl etkiliyor? Bunu bir düşünürsün. Daha sonra o olumsuz şeyle alakalı şunu düşünürsün. Bununla alakalı benim bunu düzeltmek için yapabileceğim bir şey var mı? Elimden gelen bir şey var mı? Eğer varsa onu uygularsın. Ama yoksa benim buna üzülmem anca benim psikolojimi yıpratır. Hayatımı daha kötü hale getirir. Dolayısıyla ben bunu bir şekilde kafamdan atmanın yoluna bakmalı. Bununla alakalı kendimi yıpratmaktan vazgeçmeliyim der Stoacılar. Yapabilecek şey... Bu arada bak sadece körü körüne bir kötümserlikten bahsetmiyorum. Yapabilecek bir şey varsa sonuna kadar yaparım. Elimden bir şey geliyorsa sonuna kadar yaparım. Ama elimden bir şey gelmiyorsa zaten bundan sonra yapmaya çalışsam bile yapamayacağım. Bu anca beni yıpratır. Beni mahveder. Evet.
Bence ben yanlış anlıyorum galiba. Mesela ben şunu düşünüyorum. Şöyle bir şey düşünüyorum yani anlattıklarından. Atıyorum ben mutfağımı yenilemek istiyorum.
Evet.
Ama yenileyemiyorum maddi sebeplerden dolayı diyelim.
Diye yenileyebilirsin de neyse.
<laughs> Mesela buna evet bir miktar üzülürüm yenilemedim diye.
Ha.
Sonra üzülmem. Alışırım, geçer gibi.
Ya bu çok hayati bir şey değil ama ya şöyle mesela ben
Ama mesela oğlum hasta, ateşli ve havale geçirdi. Mesela orada Ben nasıl buna mukavemet gösterebilirim ki?
Zaten sen buna mukavemet gösteremediğinde tabii ki farkında olmadığın şey şu.
Ani olan bir şey.
Sen orada duygularını ah vah edip yerlere kapanıp baygınlık geçirirsen çocuğun daha iyi olmayacak ki. Sen orada sakin kalmalısın zaten. Tabii ki insanın duyguları var. Ama sakin kalmaya çalışmalısın. Kendini bu noktada eğitmelisin. Ya senin örneğin mesela ben stüdyomu değiştirmek istiyorum diyelim. Öyle bir şey istemiyorum da şu an. İstiyorum diyelim. Ama öyle bir maddi imkanım yok. Ne yapmalıyım bir stoacı olarak? Ve bu gerekli olarak da görüyorum bunu. Ne yapmalıyım? Sence ne yapmalıyım? Bir şey diyor musun?
Yok, bilmiyorum. Stoacı gözünden bakamıyorum.
Heh, tamam. Şöyle, bunu değiştirmek için gerekli olan maddi imkana nasıl kavuşabilirim? Veya borç paramı bulacağım. Gerçekten birkaç sene erteleyip maddi imkanım olduğunda mı yapacağım? Önüme bir harita çıkarmalıyım. Planlamalıyım bunu. Veya bu çok elzem bir şey. Hemen yapılması gereken bir şeyse bu parayı işte borç harç bir şekilde bulmak için yapılacaklar listeme alıp onun peşinde koşarım. Ama önemli bir şey değilse de birkaç sene sonra da olabilir. Veya hiç yapmasam da olabilir. Belki de gerek yok. Tamam, onun kafadan atıp kafayı rahat hale getirmeliyim. Şimdi benim hayatımı sürdürdüğüm bir iş yapma stilim var. David Allen diye zamanında, vallahi galiba 2005-2006, belki 2007 o yıllarda üniversitedeydim. Bir kitap görüp almıştım, İş Bitirici diye. Stoacılığa uygun, o zaman stoacılığı bilmiyordum zaten. Stoacılığa o kadar uygun bir sistem ki bununla alakalı kanalda bir video yapacağım zaten. Pek çok insanın çok işine yarayabileceğini düşünüyorum. Yani stoacı bir insan bu şekilde düşünür. Mesela Marcus Aurelius çok şeydir. Bugün uyanacağım ve karşıma beni yıpratabilecek pek çok insan tipi çıkacak. Bunu bilmeliyim zaten. Hani dünyada hep muhteşem insanlarla karşılaşmayacağız. Buna göre bir hazırlık, buna göre bir planlama yapmalıyım. Yani stoacılık kısaca kötülükleri gör, planlamanı ona göre yap, psikolojini bir şekilde sağlam tut. Hayatta önemli olan şeylerin sıralamasını belirle felsefesi diyebiliriz. Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Ne demek?
Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.